Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan Okumalar programındayız. Programımıza teberrüken bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif'le başlıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, âlinin, ashabının, Nebiler silsilesinin ve Sadat-ı Kiram Efendilerimizin ruhlarına, milletimizin, devletimizin, ümmetimizin selametine ve şehitlerimizin de ruhlarına. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Aziz dinleyenlerim, yine bugünkü sohbetimizde merhum Üstad'ın İslam Kahramanları isimli eserinden Fatih devrinin güzel kumandanlarını, güzel insanlarını, şehitlerini okumuş olacağız inşallah. Birinci okuyacağımız isim Ulubatlı Hasan rahmetullahi aleyh. İslamiyet henüz Mekke ve Medine'de bile tam olarak yayılmamış, Arap Yarımadası'ndaki müşrikler hep birlikte bir avuç sahabe ordusunu imha etmek için planlar hazırlamaya başlamışlardı. Buna rağmen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değil Arabistan, İran'ın, İstanbul'un bile Müslümanların eline geçeceğini haber veriyor ve İstanbul'u fethedecek ordu ve kumandan için de İstanbul muhakkak fetholunacaktır. Onu fetheden asker ne güzel asker ve ona kumandan eden emir ne güzel kumandandır buyuruyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelerine mazhar olan bu ordunun naçiz bir seferi veya kumandanı olmak için de Müslümanlar Konstantiniye'ye yani İstanbul'a defalarca cihat ordusu çıkarmışlardı.
Ancak bu şeref yalnız Yüce Hakan Fatih Sultan Mehmet Han ve onun aziz askerlerine nasip olmuştu. İstanbul'un fethi başlı başına bir şehabet, cesaret ve Müslümana has ferakat ve fedakarlıklar meşheridir. Tarihçi Feridun Fadıl'ın ifadesiyle bir Ulubatlı Hasan hadisesi bile bizleri heyecan ve hayretlere gark etmektedir. Bundan tam 5 asır evvel 28 Mayıs 1453'te Topkapı sırları dışında kurulmuş olan Türk çadırlarında meşaleler sabahlara kadar yanarken Ulubatlı Hasan'ın heyecanı son raddesine gelmiş bulunuyordu. O vaktiyle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin methine mazhar olan cihat ordusunun naçiz bir seferi olmak şerefine mutlaka kavuşmak arzusundaydı. İstanbul'u muhasara eden orduların başkumandanı Sultan II. Mehmet Han ise bütün hazırlıklarını tamamlamıştı. O gece sabaha kadar kimse uyuyamayacak, Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin methettiği gaziler son emri bekleyeceklerdi. Top ateşi fasılasız devam ediyordu. Kara tarafından 100.000 kişilik bir kuvvet, ordugahın sağ cihetinde Yaldızlı Kapı karşısında 50.000 kişilik bir kuvvet de sol cihatta dizilmişti. Padişah 15.000 yeniçeri ile merkezde bulunuyordu. 70'ten fazla da harp sefinesi yani harp gemisi limanda bulunuyordu. Fatih Sultan Mehmet Han orduyu son bir defa daha gözden geçirmiş, askere şevk ve heyecan veren ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri okumuş, surlara ilk çıkacakların birer İslam kahramanı sayılacaklarını bildirmişti. O gün vezirlerini, ordunun ileri gelen kumandanlarını, ömürlerini mensubiyetiyle iftihar ettikleri İslam'ı yaymak için cihat meydanında geçirmiş, gün görmüş ihtiyarları hepsini huzuruna çağırmış ve Fatih bir hitabede bulunmuştu. Sözlerine şu cümlelerle başlıyordu Fatih. Ey benim paşalarım, beylerim, cihat arkadaşlarım, sizi cesaretinizi bir kat daha artırmak için buraya topladım. Bunu daima lüzumundan fazla gösterdiniz.
Cesaret ve şiddetiniz, gayret ve hizmetiniz her zaman görülen meşhudatımızdır. Yani biz her zaman bunlara şahidiz. Padişah bundan sonra düşmanın durumu hakkında esaslı malumat vermiş ve konuşmasını şöyle bitirmişti. Şimdi parlak bir cihad için yek diğerinizi teşcih ediniz. Zafer için üç şart vardır. 1. Hulusu niyet. Niyetlerin güzelliği. 2. Fena hareketlerden içtinap, kaçınmak. 3. Emirlere itaat, yani kemali sükunetle intizam dahilinde verilen emirlere itaat. İmani heyecanın verdiği galeyan ile muharebeye koşunuz. Malik olduğunuz liyakatı gösteriniz. Zillet geride, şehadetse ileridedir. Bana gelince sizin başınızda dövüşeceğime yemin ederim. Herkesin ne suretle hareket edeceğini bizzat takip edeceğim. Şimdi mevkilerinize dönünüz. Çadırlarınıza giriniz. Maiyetiniz efradı da aynı surette hareket etsinler. Her tarafta bir sükûn-u mutlakın hükümran olmasını emrediniz. Badehu, sonra fecirle kalkar kalkmaz namazlarınızı kılıp askerlerinizi tam bir nizam içine sokunuz. Hiçbir şeyle, hiçbir kimsenin tesiriyle temkininizi bozmayınız. Sakin ve müsterih olunuz. Fakat cenk borusunun sesini duyunca, sancakların rüzgarla temevvüç ettiğini, dalgalandığını görünce derhal ileri atılınız. Ulu Hakan bu sözlerini bitirdiği zaman paşalar ve beyler ağlıyordu. Zağnos Paşa arkadaşlarının bu hislerine tercüman oldu. Müslümanlığımızı ispat edeceğiz. Hepimiz din yoluna baş koyduk padişahım dedi. O gece kimse uyuyamıyordu. Boğaziçi sahillerinde, Galata tepelerinde çadırlar sanki nur gibi parlıyordu. Genç hükümdar yorganını kaldırmadığı yatağının üzerinde oturmuştu. Yüksek sesle kainatın mutlak hakimine yalvarıyordu. Ya ilahi, bir bölük ümmeti yerindirme, düşmanlarımızı sevindirme ve ya ilahi bizi muzaffer kıl.
Çadırın dışında hıçkırıklarla karışık bir ses yükseldi. Amin, amin. Bu kimdi? Gecenin bu vaktinde padişahın çadırı dışında ne arıyordu? Yoksa muhafızlar mıydı? Onlar bile olsa ne cüretle müdahalede bulunabilirlerdi? Yerinden kalktı Fatih, hayret! Biraz ileride çimenlere oturmuş genç bir adam. Ellerini göğe kaldırmış, biraz evvelki duayı tekrarlıyordu. Ya ilahi, bir bölük ümmeti yerindirme, düşmanlarımı sevindirme, bizi muzaffer kıl. Fatih Sultan Mehmet Han, orada ne ararsınız? Kimsiniz diye seslendi. Genç adam oturduğu yerden kalkmıştı. Ulubatlı Hasan kulunu sultanım. Seni muzaffer kılması için Cenab-ı Hakk'a yalvarırım dedi. Padişah bu sesin sahibini tanıyordu. Babası Sultan II. Murat zamanında bergüzar kalmış bir kahramandı. Ölüme gönüllü giden kimselerdi. Kızmadı. Mülayim bir sesle var istirahat eyle Hasan, yarın cihat günüdür dedi. Ulubatlı Hasan'ın ricası vardı. Onun için buraya kadar gelmişti. Vezir Paşa onu ikinci vuruşacak bir müfrezenin başına koymuştu. Halbuki ilk safta dövüşeceklerle beraber bulunmak istiyordu. Bu ricası için gelmişti. Arzusunu birkaç cümle ile söyledi. Sultan Mehmet bu temiz kalpli Bahadır'a yaklaştı. Bunun bir hikmeti var dedi. Ulubatlı Hasan padişahtan affını isteyerek uzaklaştı. Acaba bu hikmet neydi? Arkadaşlarının yanına giderken hep bunu düşünüyordu. 29 Mayıs 1453'te şafak sökmeden evvel Türk toplarının müthiş tarrakaları surları döverken borular hücum işaretini vermişti. Biraz sonra hava aydınlanmış, padişahın muazzam sancağı çıkarılmış, herkesin görebilmesi için semaya doğru çekilmişti. Hücum eden Türk askeriyle ümitsiz fakat anudane mukavemet gösteren imparator askerleri arasında amansız bir mücadele başlamıştı. Gedikler açılıyor, kapanıyor, davul ve çan sesleri arasında dost düşman birbirine karışıyordu.
İlk hatta dövüşenler tam bir muvaffakiyet gösteremiyorlardı. Ulubatlı Hasan, Fatih Sultan Mehmet Han'ın hikmet kelimesinden neyi kastettiğini şimdi anlamıştı. Bunlar erimeye mahkum zayıf kuvvetlerdi. Esas hücumu ikinci safta olanlar yapacaktı. Bununla beraber Hasan yerinde duramıyor, arkadaşlarına dert yanıyordu. Bütün korkusu kendisi savaşa katılmadan fethin tamamlanması ihtimaliydi. Vaktiyle babasının şehit olduğu 2. Kosova Meydan Muharebesi'nde o da bulunmuş ve temeyyüz etmişti. Yani görülmüştü. Bugün de bütün kalbi şehit olmak arzusuyla doluydu. İlk başta savaşanlar yavaş yavaş erimiş, sıra ikinci hatta gelmişti. Ulubatlı Hasan artık yerinde duramıyordu. Vezirler daha ne beklerler, bize neden müsaade etmezler diye arkadaşlarına soruyordu. Nihayet beklenen emir gelmişti. Hasan ve arkadaşları Fetih Suresi'nden ayetler okuyarak surlara doğru yalın kılıç koştular. Surların üstünden taş, yağlı paçavralar, oklar atılıyor, duvarlara çıkmaya imkan verilmiyordu. Hendekler şehitlerle dolmuştu. Ulubatlı ve arkadaşları düşman ateşine fedakar göğüslerini siper ederek kal'a duvarlarına tırmanmaya çalışıyorlardı. Bir ara surlarda akisler yapan bir nara duyuldu. Ne durursunuz şahbazlarım, atılın aslanlarım. Bu tarihe hükmeden Hazreti Fatih'in sesiydi. Hasan kendinden geçmişti. Zevkine doyulmaz bir heyecanla ileri atılıyordu. O da arkadaşlarına cesaret veriyor, o da coşturucu naralar atıyordu. Vurun kardeşlerim, Allah için vurun. İşte Fatih'in sancaktarı ateş hattına kadar gelmişti. Onların gölgesinde dövüşmekten, şehitlik mertebesine ulaşmaktan büyük ne mertebe olabilirdi ki? Hasan muradına nail oldu. Şahinler gibi tırmanarak surlardan içeri çıktı. 32 arkadaşı da arkasından geliyordu. Ok yağmuru altında bayrağı dikti. Üzerine gelenlere sağ elindeki kılıcıyla mukabele ediyor, sol eliyle de bayrağı tutuyordu.
Vücudu delik deşik olmuştu. Artık kendisine bunca meydanlarda zaferler bahşetmiş olan baba yadigarı kılıcı sallayamıyor, fakat iki eliyle bayrağa sarılmış, onu bırakmıyordu. Şimdi o civarda bulunan Yeniçeriler coşmuştu. Allah Allah sadaları ile atılıyorlar, ezanı Muhammed'i okuyarak ateşe giriyorlardı. Bayrağı indirmemek, biraz sonra Ulubatlı Hasan'ın boş kalacak yerini doldurmak lazımdı. Hasan bayrağı öpmek istiyormuş gibi son takatını sarf ederek doğruldu. Sonra birden surların üzerine düştü. Artık Ulubatlı Hasan son arzusuna nail olmuş, şehitler kervanına o da katılmıştı. Müslümanların imanlı evladı, fedakar Ulubatlı, seni tarihin şerefli levhalarında her zaman muhabbetle yad edecek, ulvi mefkureni kıyamete kadar devam ettireceğiz inşallah. Ve Karaca Paşa ve Hasan Ağa'nın şehadetleri, yani Belgrad Kalası'nın zaptı. Fatih Sultan Mehmet Han, Avrupa'nın kapısı olan Belgrad'ı fethetmek için 13 Haziran 1456 günü kuşatmıştı. Belgrad Kalası yarımada vaziyetinde Tuna ve Sava nehirlerinin birleştikleri yerde olup çok iyi bir şekilde tahkim edilmişti. Hristiyanlar Orta Avrupa'nın kapısı ve kilit noktası olan Belgrad'ın müdafası için büyük hazırlıklar yapmışlardı. Muhasara yalnız kara tarafından başlamıştı. Bu yeterli değildi. Zira kalanın nehir yoluyla irtibatı devam ediyordu. Macarların kendisine milli bir kahraman olarak baktıkları Hunyad gelmeden önce kaleye girmek lazımdı. Yapılacak şey Macaristan tarafından geçilerek Hunyad'ın yolunu kesmekti. Fakat bazı vezirler ve beyler Belgrad'ın uzun müddet dayanacağına inanmadıkları için bu hareketi lüzumsuz buluyorlardı. Harp usullerine vakıf olan ve birçok tecrübesi olan Rumeli Beylerbeyi Karaca Paşa aynı fikirde değildi. Muhasaranın 3. gününde toplanan divanda Karaca Paşa fikirlerini söyledi. Bir kısım kuvvetle Macaristan tarafına geçerek kaleye yardıma gelecek Hunyad'ın karşılanmasını teklif etti. Padişahım, ben kulunuza destur ver. Tuna'nın öte yakasına geçeyim. Hisar karşısında durarak gelecek küffarın önüne çıkayım dedi.
Rumeli akıncıları ve sancak beyleri bu fikre katılmadılar. Karaca Paşa her ne kadar paşalar, beyler, etmen, yapmayın, tedbir budur dediyse de sözünü dinletemedi. Muhasaranın devamına karar alınarak divandan çıkıldığında Karaca Paşa adeta ağlamaklı olmuştu. Beraberinde bulunan Yeniçeri Hasan Ağa'ya, "Ağa, kişi dostunu böyle mi destekler?" diye serzenişte bulundu. Hasan Ağa da dertliydi. Divanda kendisine söz düşmemişti. Diğer taraftan sancak beylerinin Karaca cenkten uzak kalmak için böyle söyler dedikleri de kulağına gelmişti. Vaziyeti anlatınca Karaca Paşa kıpkırmızı oldu ve "Padişahımız bilir. Biz Bizans'ın surları önünde cenk ederken bu beyler neredeydi? Karaca ölümden korkmaz. Ben bu canı devletim ve padişahım için tende saklarım" diye bağırdı. Yeniçeri ağası onu teselli ederek "Hiddetlenme paşa kardeş, ben sizi bilirim. Git efendimize durumu tekrar arz eyle" deyince Karaca Paşa "Yok ağa yok, olan oldu artık" dedi. Muhasara bütün şiddetiyle devam ediyordu. Vidin'de toplanan Osmanlı donanması Segedin'den gelecek yardıma engel olmak için Belgrad önüne geldiyse de Hunyad'ın donanmasına mağlup oldu. Şiddetli bir hücuma geçileceği sırada Hunyad kalaya yardıma geldi. Bu durum savaşın şiddetini bir kat daha artırmıştı. Padişah o zaman Karaca Paşa'ya hak verdi. 13 Haziran'la 20 Temmuz arasında devam eden muharebeler çok kanlı olmuştu. Hunyad'ın kumandayı ele almasıyla morali düzelen düşman inatla bütün hücumlara karşı koyuyordu. Sultan 20 Temmuz günü Karaca Paşa'yı huzuruna çağırarak ertesi günü için umumi bir taarruz yapılacağını, kendisinin de ordunun başında bulunacağını söyledikten sonra "Karaca, senden her zamankinden fazla gayret beklerim. Maruzatın, yani senin söylediklerin sem-i itibare alınmadı. Yani arzuların dinlenilmedi diye ne gam çekersin ki?" Karaca Paşa gözleri dolu olarak "Padişahım, sen hemen emret, billah Allah yolunda şehit olmaktan gayrı düşüncem yok. Canın ne kıymeti var aziz devletlim" cevabını verdi.
Ertesi gün sabahın erken saatlerinde mehter cenk havası vururken umumi hücum başladı. Karaca Paşa en öndeydi. Yanında Yeniçeri ağası Hasan Ağa vardı. Hey gaziler yürüyün naraları ile ileri atıldılar. Muharebe bütün şiddetiyle devam ediyordu. Türklerin zaferiyle neticelenmek üzere seyir takibe başladığı sırada önce Karaca, arkasından Hasan Ağa şehit edildi. Osmanlı ordusundan 5000 kişi de tabii bu arada kaleye girmişti. Başlarında Karaca Paşa, Hasan Ağa'nın olmadığını fark eden Hunyad bu defa karşı taarruza geçti. Şehre girenleri çıkarttıktan sonra bütün gücüyle ordugaha saldırdı. Bunun üzerine sultan ordugaha giren düşmanı karşıladı ve kullarım ne duruyorsunuz narası ile ileri atıldı. Bu durumu gören Yeniçeri yeniden parlamış ve bir alev olmuştu. Akşam olduğu zaman düşman 10.000'den fazla ölü bırakarak Belgrad'a geri çekildi. Fatih, Karaca Paşa ve Hasan Ağa'nın niçin huzuruna gelmediğini sorunca paşalardan biri ikisinin de kaleye girerken arka arkaya şehit düştüklerini haberini getirdi. Karaca Paşa son nefesini verirken padişahıma söyleyin, Allah Teala'nın emrine uyarak bu canı devletim ve onun için veriyorum demişti. Fatih Sultan Mehmet Han hiçbir zor karşısında eğilmeyen o başını ellerinin arasına alarak vah Karaca Paşam, vah Karaca Hasan'ım diye gözyaşı dökmüştü. Allah İslam'ın ilk gününden günümüze kadar bu yüce din için, İslam coğrafyasının güzel beldeleri için, hasatan da aziz vatanımız için can veren bütün şehitlerimize rahmet eylesin efendim.